사회가
Evet, sunucunun konuşmaları çok uzundu. Herkese merhaba.
안녕하십니까.
Bir pazar ibadetinde daha birlikteyiz.
사랑하는 주님께서 늘
Sevgili Rabbimiz hep her zaman aramızda yaşıyor ama bunun farkında değiliz.
또
Her zaman zorluklar var, güçlükler var. Rabbimle dua ediyoruz, Rab buna cevap veriyor. Bu sayede imanımız büyüyor.
성경 말씀 오늘은 구약
Birlikte kutsal kitaba bakalım, Ester'e bakalım.
5장.
5. bölüm.
제가 지금 성경은
Evet, benim kutsal kitabımda 754. sayfada Ester 5. bölümden itibaren, 1. ayetten itibaren, eğer bulduysanız okumaya başlayalım.
제3일에 에스더가
3. gün Ester kraliçe giysilerini kuşanıp sarayın iç avlusunda taht odasının önünde durdu.
왕의 의전을
Kral bu odanın giriş kapısının karşısındaki tahtında oturuyordu.
왕후 에스더
Avluda bekleyen kraliçe Ester'i görünce onu hoşgörüyle karşılayıp elindeki altın asayı ona doğru uzattı.
에스더가
Ester yaklaşıp asanın ucuna dokundu. Kral ona, "Ne istiyorsun kraliçe Ester, dileğin ne?"
왕후 에스더여
diye sordu.
요구가 무엇이냐? 나는
"Krallığın yarısını bile istesen sana verilecektir."
에스더가 오늘 내가
Ester, "Kral uygun görüyorsa bugün kendisi için vereceğim şöleni Haman'la birlikte gelsin" diye karşılık verdi.
왕이 하만과 함께 임하소서. 왕이
Kral adamlarına Ester'in isteğini yerine getirmek için Haman'ı hemen çağırın dedi. Böylece kralla Haman Ester'in verdiği şölene gittiler.
하만
Şarap içerlerken kral yine Ester'e sordu.
잔치에
"Söyle, ne istiyorsun? Ne istersen verilecek. Dileğin nedir?
나라의
Kralın yarısı bile istesen sana bağışlanacak."
절반이나 할지라도 에스더가 대답하여 말하되 나의 소청 나의 요구가 이러하니이다.
Ester, isteğim ve dileğim şu diye yanıtladı.
내가 만일
Kral benden hoşnutsa, istediğimi vermek, dileğimi yerine getirmek istiyorsa,
하시면 내가 왕과 하만
kral ve Haman yarın kendileri için vereceğim şölene gelsinler. O zaman kralın sorusunu yanıtlarım. Evet, 8. ayete kadar okuduk.
여러분, 우리는
Sevgili kardeşler, biz insanoğullarıyız.
사람이기 때문에 세상의 모든
İnsan olduğumuz için bu dünya üzerindeki bütün hayvanlardan zekiyiz, bilgeyiz.
또 모든 걸 지배할 만한
Her şeyi egemen altına alacak güce sahibiz. Ancak bir insandan ibaretiz.
어떤 불행한 일, 어려움이 오면
Karşımıza çıkan şanssızlıklar, zorluklar, bunlara karşı hazırlıklı değiliz.
하나님을 믿는
Özellikle Tanrı'ya iman ediyoruz
우리 그 하나님 가깝고 하나님
ve Tanrı'ya yakınlaşıyoruz. Tanrı'yla birlikte yüreğimiz akıyor.
하나님 우리 기도를 우리 속에 살리면서
Rabbimiz dualarımızı işitiyor, hayatımızı yardım ediyor.
영광을 입을.
Bunu görünce lütfa kavuşuyoruz.
제가 처음에 어릴 때 다녔죠.
Ben en başta kiliseye gittim.
죄송합니다만 내 친구로 나쁜
Özür dilerim ancak küçükken arkadaşlarımla bir sürü kötülükler yaptım.
하고 감이나
Tarladaki patatesleri, hurmaları, meyveleri çaldım.
따먹고 그래서 나쁜 짓을 많이 죄의 가격이 심했습니다.
Birçok kötülükler yaptım. Bundan dolayı vicdan azabı çektim.
그 죄 좀 벗어나려고 노력을 쳤는데 뭐 어떻게 해야 벗어날지
Bunlardan kurtulmak için çok çabaladım. Ama ne şekilde çabalanacağımı hiçbir şekilde anlayamadım. Kutsal kitabı okudum, okudum, okudum.
성경을 읽고 읽으면서 하나님 내가 죄가
Rabbin önünde sadece af diledim. Rabbim lütfen günahlarımı affet dedim.
아직 그때는
Çünkü henüz genç olsam bile cehenneme gitmek istemedim açıkçası.
지옥은 지옥 같다.
Çünkü günahım varsa cehenneme giderim. Cehenneme gitmek istemedim. Çok fazla dua ettim.
그다지 어느 날 내 마음 하나님 앞에
Sonra bir gün benim yüreğimde, Tanrı'nın önünde ciddi bir şekilde
진지하게 내어놓고 하나님을 기도를 했습니다.
günahlarımı açıkladım ve Tanrı'ya dua ettim.
밭에 파도 따먹었습니다.
Tanrım, ben elma bahçesinden elma çaldım, hurma çaldım.
친구들하고
Arkadaşlarımla kavga da ettim.
이런 지금
Böyle böyle dualarımı itiraf ediyordum.
성경을 읽다가 되냐면
Bu şekilde kutsal kitap okurken kutsal kitap bana dedi ki,
모든 사람이 범하여 영광 이루지 못해.
herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı.
그 다음에 무슨 그리스도 있는 구속으로 말미암아 하나님의 없이 의롭다 얻은 자 되었느니라.
Bunun ardından insanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
그 이야기를
Evet, bu ne demek oluyor?
생각을 해보니까 하나님 나를 보고 아무 대가도 없이 갚아
Bunu düşündüm. Tanrı bunu bana bakarak söylüyor. Karşılıksız olarak
분명히
günahlarımdan aklandığımı söylüyor. Ben yalan söyledim.
집에 열매도 따먹고
Başkalarının evine gidip hırsızlık yaptım, kötülükler yaptım.
도둑질도 했는데 의롭다 하심을 얻은
Ama aklandığımı söylüyor. Karşılıksız aklanırlar diyor.
이게 그냥 우리의 목사님 말씀, 아버지나 형님 말씀도 몰라도
Bu bir pastörün kafasından, babamın kafasından, abimin kafasından çıkan bir söz değil.
하나님의 말씀
Tanrı'nın sözleri bunları söylüyor.
내가 의롭다
Ben karşılıksız olarak aklandım.
됐다. 그래서 여기 이제 모든 사람이 죄를 범하여 하나님의
Evet, burada herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı.
24절에 보면은
24. ayette
거기 이제 정답이 나오고 이거 읽어보십니까?
Bir cevap var burada. Bunu hep birlikte okuyalım mı?
봅니다.
Hep birlikte okuyalım.
시작. 그리스도 안에 있는 구속으로 말미암아 하나님의 은혜로 값없이 의롭다 하심을 얻은 자 되었느니라.
İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
자, 이게
Evet, bu muhteşem bir şey.
기가 막힌
Muhteşem bir söz.
또 아까 막지 말고
Evet, gerçekten de muhteşem bir söz.
얼마나 놀라운가.
Bu ne kadar da inanılmaz bir söz.
저는 이제 사과도 감도 따먹고 어릴 때는 막 그런
Ben başkalarının bahçesine gittim, meyve çaldım. Küçükken böyle kötülükler yaptım, kurnazlıklar yaptım arkadaşlarımla. Günahkar olduğumun farkındaydım.
이지요. 죄인이라 하더라도 우리 인간 무슨
Ama Tanrı, biz insanlar nasıl günahlar işlemiş olursak olalım, her şeye rağmen bizi seviyor.
사랑하기 때문에 여러분
Sizin aranızda kim olursanız olun,
지옥불에 들어가서
cehennemin ateşine girmenizi, ölmenizi istemiyor.
하나님 가슴이 그렇죠?
Tanrı bu durumda yüreği çok acıyor.
대표로 나를
Ve diyor ki teslim olarak, temsili olarak Pastör Ok Soo Park'a göndereyim.
내가 해야겠다, 되겠다.
Pastör Ok Soo Park'ı cehenneme göndereyim.
그러면 어떻게 해야 하지?
Peki ne yapmalıyım?
그런데 여러분, 유일한 밖에 있는 독생자
Evet sevgili kardeşler, Tanrı ne yaptı biliyor musunuz? Biricik oğlu İsa'yı bizim gibi insanlar suretinde yarattı.
우리처럼 똑같은
Bu yeryüzünde dünyaya gelmesini sağladı.
이 세상 동정녀 마리아를 통해서
Evet, Meryem aracılığıyla.
예수님은 하나님의 오셔서
İsa Mesih Tanrı'nın oğlu olarak bu dünyaya geldi.
이
Bu yeryüzünde yaşamakta olan bütün insanların günahlarını sırtladı, çarmıha gerildi.
땅에 사는 모든 십자가에 못 그러면 모든 사람
Evet, bu sayede bu yeryüzündeki bütün insanların günahları İsa Mesih'in sırtına geçti
예수님이 우리는
ve biz bundan dolayı günahkar mıyız, değil miyiz?
받아요. 내가 벌받을 죄를 예수 나면
Tabii ki de ceza almamıza değiliz. Çünkü İsa Mesih bizim yerimize bunun cezasını ödemiş.
남아 있으니까.
Cezaların karşılığı ödenmiş, dolayısıyla günahlarımız yıkanmış. Amin.
그래서 이제 하나님은 무슨 일은 예수님이 오셔서
Evet, Tanrı ne yapıyor? İsa Mesih olarak bu yeryüzüne
십자가에 박혀 죽으시는
gelip öylesine ölmüyor. Çarmıha geriliyor ve bu gerçeği
그
hepimizin önünde açıkça gösteriyor.
보여줘. 우리는 그 당시 없어.
Biz o zamanlar yoktuk tabii, göremedik ancak İsa Mesih bizim yerimize çarmıha geriliyor.
우리 못 박혀 했다고 영화
Her şey tamamlandı diyor.
아시죠?
Bu hikayeyi hepiniz çok iyi biliyorsunuz değil mi?
성경. 그러면 그
Evet, İsa Mesih'in çarmıha gerilmesi
못 박혀 죽은 우리가 죄를 지은 우리는
Biz günah işlediğimizde
그 죄의 벌로
günahlarımızdan dolayı cezalandırılacağız ve bir gün cehenneme gideceğiz. Ancak İsa Mesih'in günahı yokken neden çarmıha gerildi?
우리를
Bizleri çok sevdiği için.
우리 죄를 대신해서 십자가에
Bizi çok sevdiği için günahlarımız yerine çarmıha gerildi.
아멘.
Amin.
그래 모든 사람이
Evet, herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı.
그리스도 예수 안에
İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
분명히 우리가 죄인,
Kesinlikle günahkarız.
그리스도 예수
Ancak İsa Mesih'te olan kurtuluşla İsa Mesih bizi
나를 줬다는 얘기가 아니고
günahlarımızdan kurtardı.
줬다 이런 뜻.
Bizi kurtardı.
다 죄 없던 것처럼
Sanki en başından beri günahımız yokmuş gibi günahlarımızı kurtardı.
예수님이 우리 죄를 대신해 하나님의 은혜로 우리는
İsa Mesih Tanrı'nın lütfuyla bizleri kurtardı. Karşılıksız olarak yaptı bunu tabii ki de. Biz hiçbir şey yapmadık ancak bizim cezalandırılmamız gerekirken günahlarımız için İsa Mesih sayesinde artık cehenneme gitmemiz için yeterli günah kalmadı.
내가 받아야 다 벌 많은 죄가 남아 있습니까? 어떤 사람 또 죄
Bazı insanlar diyor ki yine günah işlemiyor musun öyleyse?
지을 수 있어요.
Evet, yine günah işleyebiliriz. Bu mümkün ancak İsa Mesih insanların işlemiş ve işleyeceği tüm günahları üstüne aldı, çarmıha gerildi, orada çivilendi.
짓는 뒤집어서 십자가에.
Sevgili kardeşler.
자, 그러면은 예수님
Evet, İsa Mesih'in kendisinde günah yoktu ama neden çarmıha gerildi?
왜 하면 우리가 지은
Çünkü biz işlediğimiz günahlardan dolayı cehenneme gitmeyelim diye, cezalandırılmayalım diye bizim yerimize günahları üstlendi, çarmıha gerildi.
그 예수님 못 박혀
İsa Mesih çarmıha gerildiğinde, orada çivilenip canını feda ettiğinde,
못 박혀 죽었다면
orada her şey bittiyse daha fazla cezalandırılmamız için günah kaldı mı, kalmadı mı?
죄가
Kalmadı.
없습니다. 또 죄를
Tekrar günah işlediğimizde günahkar oluyor muyuz, olmuyor muyuz? Olmuyoruz.
우리 인간이 짓는
Biz insanların işlemiş olduğu, işleyeceği tüm günahları sırtladı ve çarmıha gerildi.
십자가에. 자, 성경
Kutsal kitap bunları söylüyor.
23절
23. ayette.
로마
Romalılar 3. bölüm 23. ayette.
다 같이 읽어볼게요.
Hep birlikte okuyalım. Çünkü herkes günah işledi
모든 사람이 죄를 범하였으며 하나님의 이를 자, 이거 여기까지만 하면 끝나면 큰일인데
Ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Evet, buraya kadar, evet, burada bitmiş olsaydı çok kötü olurdu ama sonrası çok önemli.
없으면
Bundan sonraki ayet olmasaydı Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldığımız için mahvolacaktık ancak burada son bulmuyor.
하나님의 멸망을 당해. 보면 하나님 또 끝나. 그 다음 아주
Bunun ardından gelen ayet son derece önemli bir müjde bizim için. Hep birlikte okuyalım.
그리스도
İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla,
구속으로 말미암아 하나님의 은혜로
Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
값다 하심 얻은 자 됐느니라. 자, 여기서 예수 우리 죄
Evet, burada İsa Mesih bizim günahlarımız için çarmıha kan dökerek çivilendi.
피 죽으신 대신 드러냈고 속해
Günahlarımız yerine cezalandırıldı, öldü. Sonrasında kurtuldu. Bir keresinde çocuklarımla Tegu'ya trene binip seyahate gittik.
기차를 타고 우리 집에서 역까지
Evimizden tren istasyonuna kadar taksiye bindik. Ben, benim eşim, oğlum.
제 아내 택시 운전기사
Evet, taksi şoförüne sorduk.
대구역까지
Buradan tren istasyonuna kadar ne kadar çıkar?
1,000원줄 나오고.
Bana yaklaşık $1 dedi.
아, 그래.
Öyle mi? İyi oldu öyleyse. Oğlum, sen bana 250 sent.
250원, 누나가 250원,
Ablan 250 kuruş.
엄마가
Annen 250 kuruş.
내가 200네.
Ben 250 kuruş vereyim. Tam uyuyor o zaman. Hesap çıkıyor. Ama oğlum dedi ki hayır.
왜?
Neden? Baba sen ödemelisin.
네가 타고 왜
Ama sen de biniyorsun taksiyi, neden ben ödüyorum?
아빠는 우리 아빠잖아.
Baba sen bizim babamızsın.
할 말 없네.
Ben bir şey diyemedim.
이해가 제가 돈
Anlıyorum. Ben ödemeliyim.
그래서 우리도 그래.
Evet, aslında biz de öyle.
아니야.
Hayır.
대신 벌 받.
İsa Mesih sen bizim yerimize cezalandırılmalısın. İsa Mesih desek sen niye, ben niye cezalandırılıyorum? İsa Mesih çünkü sen bizim kurtarıcımızsın, öyle değil mi?
그러니까 이제
Evet, İsa Mesih'in bu yeryüzüne gelmesi,
십자가에 못 박혀
çarmıha gerilip ölmesi orada bitmiyor. Bizim yerimize tüm günahlarımız yerine çarmıha gerildi, günahlarımız kardan daha beyaz yıkandı.
눈보다 찬송 그
Evet, ilahi var biliyorsunuz ki kar bembeyaz kardan daha beyaz.
눈보다도 주의 흘리신
İsa Mesih'in dökmüş olduğu kan ile kardan daha beyaz yıkandı.
이게 주셨도 가사가 다
Evet, doğru mu söyledim bilmiyorum ancak İsa Mesih bizim günahlarımız için çarmıha gerildi.
그러니까 예수 우리 때 우리 죄를 위해서
Bizim günahlarımız için çarmıha gerildi.
여러분
Sizin günahlarınızın sayısı fazla da olabilir, az da olabilir.
들어서
Bu tüm şartları es geçin. Günahlarınız mükemmel bir şekilde yıkandı. Amin.
모든
Günahlarımız mükemmel bir şekilde yıkandı.
여러분 명이라도
Rabbimiz aranızdan tek bir kişinin bile cehenneme gitmesine göz yummuyor.
지옥.
Amin.
그럼 제가
Evet, Rabbimiz bütün günahlarınızı yıkadı. Burada bir sıkıntı var.
그러면은 아, 내가 거짓말하고
Ben yalan söyledim, hırsızlık yaptım ama günahlarım yıkandı mı, yıkanmadı mı bilmiyorum.
고민하게
Cehenneme mi, cennete mi gideceğim? Kararsız kalacağız değil mi? Ama kutsal kitap okuyoruz biz. Kutsal kitaba baktığımızda herkes günah işledi, Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı.
성경에 보면 모든 사람이 범하였음에 하나님의 그리스도
İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
말미암아 하나님의 값 없이 하신 자 되었느니라. 그래 아무 대가
Bizden hiçbir karşılık istemeksizin İsa Mesih çarmıha çivilendi, öldü.
십자가에 말미암아
Bu sayede Rab diyor ki sen aklandın.
의로워 죄 다 씻어 거룩
Bütün günahların yıkandı. Sen kutsal kılındın.
이 하나님
Bizim bu Tanrı sözüne iman etmemiz gerekiyor.
잘 보면
Romalılar 3. bölüm.
다 같이
Hep birlikte okuyalım. Çünkü herkes günah işledi
모든 죄를 범하였음에 하나님 이르지
ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı.
그리스도
İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla,
구속으로 말미암아 하나님의 값없이 의롭다 하심을 되었느니라.
Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
자, 이제 이야기 조금만 더 들으셔야 합니다.
Evet, beni iyi dinleyin.
예, 오늘 이 한국의 서울에 예수 있는데 교회를
Bugünlerde Kore'de, Seul'de birçok İsa Mesih'e iman ettiğini söyleyenler, kiliseye gidenler var.
죄인이라 하는
Kiliseye gittikleri halde ben günahkarım diyenler var.
대부분 이렇게 죄인이라고.
Çoğu kişiler kiliseye gittiklerinde günahkar olduklarına dair öğretiliyorlar ama bunu yanlış öğretiyorlar.
근데 중요한 건 교회 성경은 모든 사람이 죄를 범하고
Kutsal kitap diyor ki herkes günah işledi ve Tanrı yüceliğinden yoksun kaldı.
그리스도 예수
Ama insanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla, İsa Mesih'in çarmıha gerilmesiyle günahlarımız yıkandı.
받아 죽어졌으므로 하셨으니 의로운 게 이렇게 되는 겁니다.
Bu sayede aklandık. Bu şekilde söylüyor.
사람도 어떤 사람 내가 죄를 사함 받았다.
Bazı insanlar diyor ki peki Günahlarımdan yıkandım ama bunun ardından tekrar günah işledim.
또 죄를 지었다 않느냐.
Hala günahkarım diye söylüyor.
근데 그거는 몰라서 그래요.
Ama bu aslında pek bilmedikleri için böyle söylüyorlar.
예수 온 땅에 돌아가실 때 하나만
İsa Mesih çarmıha gerilip hayatını feda ettiğinde tek bir günahımızı yıkamadı.
모든 죄를
İşlediğimiz ve işleyeceğimiz tüm günahlarımızı yıkadı.
죄를 하나님 사로 보면 한 가지만 사고 놔두면 다 우리 죄
İsa Mesih yani buraya kadar gelip de tek bir günahımızı yıkayıp geri dönseydi ne kadar yazık olurdu.
하나도 빠짐없이 모든 다 했습니다.
Bizim cennete gitmemiz için tek bir günahımız değil, bütün günahlarımızın yıkanması gerekiyor. Amin.
이해가십니까?
Anladınız mı?
언제까지?
Ne zamana dek?
잘 아시네요.
Evet, biliyorsunuz bu işi.
영원한 속죄를
Sonsuza dek kurtuluşu sağladı.
모든 사람이 죄를 범하였으면 하나님
Herkes günah işledi ve Tanrı yüceliğinden yoksun kaldı.
또
İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
값 의롭다 얻은 자 되었느니라. 한 번 더 외우세요.
Evet, tekrar tekrar okuyalım, ezberleyin bunu.
따라 외우세요. 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니 그리스도
Herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla,
으로 말미암아
Tanrı'nın
로 값없이 하심을 되었느니라.
lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar. Amin.
아마 오늘 이 시간에 하나님, 야, 박옥수 목사 완벽 근데 잘 못 가르쳐가지고 또
Evet, bu saatte şu an Tanrı bana diyor ki, Ok Soo Park, bunu çok iyi öğretiyorsun. Bunu öğretemediğim için bazı insanlar acı çekiyor.
하지 마. 우리 죄 영원히
Evet, İsa Mesih bizim bütün günahlarımızı sonsuza dek yıkadı.
영원한 속죄를 이루사 한 번의 성소에
Sonsuz kurtuluşu sağladı. Tek ve son kez tapınağa girdi.
자, 질문 있으신 분
Evet, aranızda sorusu olan varsa elini kaldırıp sorabilir.
대답해. 조금 더 궁금한 부분에 질문하세요.
Aranızda sorusu olan varsa sorabilir.
이해가십니까?
Anladınız mı? Net bir şekilde anladınız mı?
질문해도 되겠어요?
Peki ben size sorabilir miyim?
자, 죄를 사함 받았어요.
Günah affını aldınız mı?
죄가 없지요.
Sonsuza dek günahlarınız yıkandı değil mi?
또 죄를 지으면 어떻게 됩니까?
Ama sonra tekrar günah işlerseniz ne olacak?
아, 예. 죄는 한 사람마다 영원히
Evet, günahlarımız sonsuza dek yıkandı. Tek anlık günahlarımız yıkanmadı.
또 죄를 죄인이 되는 거 아니에요? 아니겠습니까?
Tekrar günah işledik diye günahkar olmuyoruz.
죄를 사함 받으면 또 죄를 지었다.
Günah affını aldım ama tekrar günah işlersem günahkarım diyenler oluyor.
네.
Ancak İsa Mesih sonsuz kurtuluşu sağladı.
속죄를 바로
Kutsal kitap bunları yazıyor.
이 오늘날 참 많은 교회가요, 십자가 다라고 죄인이라고 늘
Bugünlerde birçok kilise kiliselerinde haç bulunuyor ancak hala günahkar olduğumuzu iddia ediyor. Bu çok yanlış.
사함 받아
Günah affını aldık diye de bizi sapkın diyorlar.
죄가 씻어준다고 그거 가르치는 그죠?
Kutsal kitap bizim günahlarımız yıkandığını söylüyor. Biz de bunu olduğu gibi öğretiyoruz.
성경에 죄 씻었다고 하는데 죄인이라 하면 그게
Kutsal kitapta günahlarımızın yıkandığını söylüyor.
씻어 한다고 말도 안 되는 자기 생각밖에
Bunun aksini söylersek gerçek sapkınlık budur.
İnsanlar çok benciller.
속지 마세요.
Asla kanmayın. Biz sapkın değiliz.
하나님 믿는
Biz Tanrı'ya iman eden Tanrı'nın oğullarıyız.
말씀하시기를 모든 사람이
Tanrı diyor ki, herkes günah işledi ve Tanrı yüceliğinden yoksun kaldı.
그리스도
İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla, Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar.
하심을 되었느니라.
Kutsal kitap bunu tanıklık ediyor. Mutlu musunuz?
행복하시 감사하시.
Şükrediyor musunuz?
이제 여러분 남은 생에는 같이 살 어떤 어려움이 때 문제할 때
Evet, geri kalan hayatınız İsa Mesih ile birlikte yaşayın. Sıkıntılarınız olduğunda, zorluklar çıktığında Rab'be dua edin.
여러분 기도
Rab duanızı işitecektir ve siz İsa Mesih ile tek yürek olacaksınız.
나도 만족하고요.
Bu yeryüzünde ne işler olursa olsun memnun olacaksınız. Bu dünyayı terk ederken Rabbi görmek için sabırsızlanacaksınız.
좀 빨리 간다 하고 들어갈
Hemen açın kapıları diyeceksiniz.
너무너무 행복해.
Evet, çok mutlu olacaksınız. Ben buna inanıyorum.
감사하죠.
Şükredici değil mi?
또 혹시 여러분 하다 의심이
Evet, tabii ki de yaşarken şüpheniz oluşursa asla tereddüt etmeyin.
하고
Beni arayın, bana ulaşın, beni ziyaret edin.
또 전화번호는
<clears throat> Benim telefon numaram.
여러분 다 기억해 웃어서 잊어버려.
Evet, yani unutuverdim güldüğünüz için.
전화
Benim numaramı arayın.
그래서 오늘 이렇게
Evet, bu değerli vakit aracılığıyla sizlere günah affını anlattım.
죄 말씀
Evet, aranızda sorusu olan varsa lütfen çekinmesin.
다 이해하시고
Her şeyi anladınız mı?
오늘 말씀 마치겠습니다.
Tamam. Bu burada bitiriyoruz vaazı. Teşekkür ederim.